Üçten geriye sayıyorum. Lan arkama ne saklanıyorsunuz lan? Gelin buraya, Allah belanızı versin. Son üç, iki, bir. Oha, arkadan lan Samet bana ne atıyorsun lan? Allah belanı, sıkamadım bile. Arkamdan yedim, bizimkilerden yedim ya abi ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Helal olsun sana be. Helal.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aşağı düşmeden vurmam lazım seni. Ya oğlum ya. Hayır. Yaptım yani.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Ne koy?
Evet arkadaşlar. Merhaba. Bak bak elimi nasıl takip ediyor bak. Çaktırmadan bak bak. Görüyor musun? Ulan arada cam olmasa götüreceğim bizi he.
Nasip de varsa.
Adam var. Adama headshot attım bak şimdi iyi izle.
Okay.
Aa, bu kötü. Nasıl rushlayacak? Ben diğer taraftan basıyorum. Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf. Hemen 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 hemen. Mantıksız. Buradan basmak tamamıyla mallık arkadaşlar. Ben mal bir insan değilim. Nasıl yani ya?
Kanka çık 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 çık. Gel atlı da. Tamam. Tamam merdivende durmayın sakın ha.
Merdiven.
Merdiven.
Mito'yu tavalamam lazım. Mito'yu tavalamam lazım.
Vurdum, canlar çok az. Koş koş.
Koşuyorum koşuyorum. Kanka koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Tugay Tugay Tugay.
Öldü bu da.
Can you hear me?
Come to me, come to me.
Can you hear me?
Come to me.
Oğlum sesimi duyuyor musun diyorum sana. Come to me diyorsun ya. Aptal mısın çocuğum sen?
Aa, gel demiyor muydun?
I am speak English little little. Yes.
My name is uh, what are you? Are you say?
Buradaki şans var ya herkes de olsa.
O koltukta ben otururken kucağıma oturma diye kaç defa söyledim sana?
Yani daha demin benim oynadığım oyunun yarısını oynasam win alırdık büyük ihtimal.
İşte bunu ben her, sen bunu sadece bir oyun yaptın. Ben bunu her zaman yapıyorum.
Ulan başkalarıyla oynuyor herhalde. Ben hiç görmüyorum çünkü. Dur biraz
<laughs> Ayakta oyna, oynamadığın için görmüyorsun.
Ne o?
Ara, aramızdaki fark şu çoban. Sen konuşuyorsun, ben oynuyorum kardeşim.
Senin İngilizce'de bildiğin kelime şeyi havuzu ne kadar çok merak ediyorum. Neleri biliyorsun mesela?
Okay, no, come to me. Thank you, thank you bro. I got place.
Ne?
Güzel mi abi?
Ne? Neyi fly? Ne?
Enemy the head.
Aa, bu oyunun terimleri biliyormuş gerizekalı. Ama mesela dört kere dördü sor bilmez. dört kere dört kaç eder Sasuke?
sekiz abi.
Aa.
Sana matematik öğreteni
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle.
Go go go.
Allahu Ekber.
F B I. F B I.
Oy! Biz neyiz? Ananın.
Çok iyi oynadım ya.
Helal abi ya. Ben de ama. Ben de değil mi?
Sesin kesiliyor.
Du.
Sesin kesiliyor.
Kırılmış boğazım.
Bekle, hallediyorum. Ben utanırım. Ben insanların önünde öyle şeyler yapamam. Senin gibi terbiyesiz değilim. Köşede yaptım.
Sen bana terbiyesiz mi diyorsun? Ben onları insanlar değil yere yaptım.
Fark eder mi? İnsanlar bakıyor sana orada.
Abi kimse görmedi ki böyle yaptım.
Gördü, yine göründü.
Aa.
<laughs>
Şimdiden
yelek alabilir miyim ya kanka? Kırık da benim.
Kardeşim bizim bir kırık olmayan bir kalbimiz kaldı, onu da kırdılar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Oğlum dur ya.
Yalnız tam korsan tipi yok mu Ahmet'te? Oğlum ben bunu bak yıllardır bir şeye benzeteceğim benzeteceğim diyorum. Şu an cuk oturdu. Tam korsansın oğlum sen.
Oğlum bir rakip diyorsun, bir korsan diyorsun. Karar ver.
<laughs> Tipsizsin abi işte, her şey oluyor.
Kırılmış boğazım.
Ya hayır ama ya.
Gayet güzel başladık lan oyuna.
Sıkıntı yok oğlum, bir tane vuracaksın, ambarcı değil misin sen? Onu. Miramar gelme gelme, bunlar tehlikeliye benziyor. Miramar boş ver boş ver, gel gel.
S**tiler beni, s**tiler, elime verdiler.
Adam öldü.
Ali bir dur. Koca g***den kalkmıyor. Koca g***den kalkmıyor Ali.
Vuracağım şimdi arkanızdan, bekle.
Nerede, nerede aldın ehliyeti?
Yavaş yavaş. Ha!
Mükemmelsiniz.
Ulan arabada bir lan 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 lan.
Sakin ol, her şey kontrol altında.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Yes, var de bana. Var de bana. Var mı? At at at. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nerede? Bu ne yapıyor lan? Abi ters gitti. Allah'ım öldürme mesajına bak. Allah'ım öldürme mesajına bak.
Koyayım, alev alacaksın yavaş.
kırk iki.
on sekiz, yirmi sekiz, otuz bir, otuz.
Oha, kırk iki kill mi aldık şu an?
Sana matematik öğreteni
O zaman ben buna dair sana bir ceza yazıyorum. Bir dakika, çok hızlı vurdun. Çok hızlı vurduğunuz için şöyle bunu ödersin abi, tamam mı? Şeyden, çıkışta lobiden. Ya da attım ama kusura bakmıyorsun inşallah.
Ödeyeyim mi? Gel gel.
Öde bakayım.
Uzan şöyle.
Yok yok, öyle bir şey yok. Tövbe estağfurullah.
Bak bu da benim special'ım. Misafirlere yapıyoruz bunu.
Gayet güzel. Kardeşin ne var sende?
Ananı s**eyim Barış abi.
Hadi başlayalım. Kim başlayacak? Taş kağıt makasa belirleyelim mi? Hadi.
Ya buna ne zaman duysa bu şerefsizlik yapıyor. İlk siz yapın, buyurun.
Üçlü yapacağız oğlum aynı anda.
Oo.
Gel. Ya.
Let's go! Let's go! Bu ne? Yok artık. Arabayı Daha geliyor lan. Daha geliyor.
Sana koşuyor.
İstediğimi yaptı. Ya ben videolarını izledim. Onların öyle vatoz matoz köpek balığı falan tamam adı o yani. Vatozun kralı gelsin lan.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Bak çantama bak, çantama çantama çok tatlı baba, bak görüyor musun?
Ya kaç yaşında adamsın gidip... <laughs> Yaşın kaç senin?
Kaç yaşındasın sen?
Ben, ben sana soruyor muyum hangi çantayı takıyorsun diye?
Kim o? Nerede o? Kaç yaşındasın sen? Ben sana soruyor muyum? Kimi?
Evet. Evet. Evet.
İnme arabadan, inme. İnme inme ölürsünüz. Ha onu çekebilirsin o arabayı.
O arabayı alalım.
Gel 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 seri gel seri gel.
Bir dakika.
Abi ölüyorsunuz ölüyorsunuz. Ölüyorsunuz.
İndiğimiz full bunu şey.
Abi abi çok kasıyor çok kasıyor.